Polisin içindeki adamımızdan haber geldi. Yıldız Hanım evde yok. Ne demek yok? Nerede kızım? Kimse bilmiyor. Ne demek bilmiyor? Kızımı dağa mı kaldırdılar? Barbaros Karakaya'nın kızını! Allah Allah! Hemşirenin odasını açın bana. Ne duydun hemşireyle ilgili? Hiçbir şey. Neticede yabancı. Hayırdır? Pek seviyordun. Tersletme kendini şimdi bana. Gerçi sen tersletmezsin ya. İşte bir sen o sınıra yaklaşabiliyorsun. Kaynanan yok ya. Herhalde beni onun yerine koyuyorsun kartalın anası gibi. Kartalın anneye ihtiyacı yok. Yanında bir kadına... ...bir de onun öl dese ölecek aşiretine ihtiyacı var. Ha, sen bu işi yıldız yapmış olsun istiyorsun. Ki ortaklık bozulsun. Yıllardır yeğenim senin nikahını almadı. Şimdi akraba olmak için aşiretini alsın. Değil mi? Ben hanım ağayım. O masada oturan tek kadınım. Kimse beni alamaz. Ha ben istersem aşiretime damat alırım. Tabii. Hayal kurmak her genç kızın hakkı. Nerede buranın yedek anahtarı? Bitti Okan. Kardeşim için adaleti sağladım. Babama, anneme görevimi bu kadar olsun yaptım. Yüzlerine bağırmak istiyorum ben yaptım diye. Ama kardeşimi öğrenip onu rahatsız etmelerine izin vermeyeceğim. Beni boş ver Yiğit'in yanında ol. Ona ulaşmalarını engel ol. polise ver. Organize şube komiser Okan Yıldırım. I. Ne oluyor? Bir şey mi lazım? Su. Susamış. İçeride var. şey yok burada. Oraya da baktım, orada da bir şey yok. Şeceresine de bakmıştın. Şimdi tekrar çek ediyorsun. Çok karışıyorsun aile işlerine. Şu anda bile kendi iktidarını düşünüyorsun. Kimse Tuna'nın alanına giremez. Her şeye o karar verir. Yönetimin pek çalışmadı bence. Ah Tuna ya. Çoluğun çocuğun da yok. Önünde sonunda devredeceksin tahtını. Seni hayatta bu eve sokmam da. Yerinde olsam hemen başka bir talip aramaya başlardım. Tuna. Bak burada ne var? Hemşirede ilaç mı varmış? Bravo. Büyük buluş yapmışsın. Tebrikler. Bu ilaç değil. Zehir. Efendim Asya. Anlamadım. Asya. Allah kahretsin. Cemal arabayı hazırla. Asya. Nerede bu ev? Yanına gitmem lazım. Ne dedi söyler misin? Çekmiyor. Ev nerede? Rivayonun sonunda, denizin kenarında. O çok güvendiğiniz hemşirenin ne mal olduğunu bir an önce öğrenmesi lazım. Geçmiş olsun. Barbaros nerede? Haberi var mı? Var. Aradım onu. Balkan'ın karısı nerede? Kötü oldu yolladım. Yapılacak bir şey olursa Barbaros'a selam söyle. Torunlarını merak ediyorsa etmesin. İyiler. Aman neyim İskender Bey? Sen bir şey deme Cevat Bey. Benim dediğimi de. Koruması diyorlar ama Cezaevi çıkışında da koruması sıkmadı herhalde. Öyleyse böyleyse ne? Eğer bu işte Barbaros'un parmağı varsa Ömer'in azmettiricisi olarak veya her neyse harp çıkar. Harp çıkarsa İskender biter. Barbaros kaybetmez. Ben ederim. Doğru yerde dururum. Gerekirse kaybederim. Vallahi ne yalan söyleyeyim. İskender Bey'e vefa borcum büyük. Kaçakken Arnavutluk dağlarında iki sene o sakladı beni. Barbaros'un da seninle ilgili elinde bayağı bir koz var. Kaldın iki arada. Yanında yürüm keten Elva. Sen ne biliyorsun Barbaros'un elinde bana dair ne var? Benim işim bilmek Osman. Adnan, benim de bildiklerim var. İskender Bey'in bilmediği öğrenirse çok kızacağı şeyler. Hani sen, ben, Tuna, akran sayılırız. Başka koşa koşa Barbaros'un yanına gitmek isteyen varsa... ...buyursun. Seni. Sen götür o zaman. Sen götür polise anlatayım. Senin yanında anlatayım. Korkuyorum hepinizden ya. Hepiniz bir tuhafsınız. Masum sen korkacak bir şeyin yok. Kaçtığına göre masum değilsin. abi nasıl öldüğünü anlatacağım polise gidip. Bırak ha. beni. Öldüğünü nereden biliyorsun? Ölmedi mi? Ölsün mü istersin? Yoksa ölmesin mi? Çok kan vardı. Bende de vardı. Ama beni kurtarmayı becermişsin. Hem de korkmadan. Öyle anlattılar. O benim işim. Bana maval okuma. Vuruldum. Abim can çekişiyor. Fedaisi öldü. Hepsinin tanığı aynı kişi. Sen beni bu işin içinde olmadığını ikna edeceksin. Durdun mu? Seni vururum. Belki de o bıçağı sen sapladın abi. Ne işin vardı hamamda? Ya sen yaptın ya da bu işte parmağım var. Başka türlüsü olmaz. Tek başka şansın yok. Beni öldürmeden buradan kurtulamazsın. Hadi, beni bulmaları iki üç gün sürer. O zamana kadar kaçmış olursun. Hadi, Hadi size. Merhametin sırası değil. Benim hayatımı kurtaran sen olmuşsun. Alan da sen ol. Hadi. Bir de korkuyorum diyordum bak. Yeteri kadar korkutamamışım seni. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.